Sultan Fatih İstanbul'un fethi yapılırken önce ilk iş olarak doğru Ayasofya'ya gitti. Cenab-ı Hakk'a iki rekatlık bir şükür namazı kıldı. Onun arkasından İstanbul'un fethinin büyük sembolü Ebu Ayyub el Ensari Hazretlerini ziyarete gitti. Böylece tarihin en muhteşem fethi yaşandı, bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. Sultan Fatih ne güzel kumandan, yirmi bir yaşında, ne güzel gençlik timsali, ne muhteşem bir insan, milli görüşün timsali. Efendim milli görüş gericiliktir diyen zavallılara sesleniyorum. Sultan Fatih devrin en ileri adamı değil miydi? Sende hiç tarih şuuru yok mu? Sende hiç bu milletin inancı hakkında bilgi yok mu? Sende hiç bu milleti tanıyış yok mu? Bu milletin kimliğinden eser yok mu? Ve gafil adam. Ayasofya nedir derseniz, Ayasofya ise hakkın batıla galebesinin sembolüdür. Bundan dolayı İstanbul'un fethini anarken bu gerçekleri bir an hatırdan çıkarmamak mecburiyetindeyiz.
Aa, şimdi bak hayır tarafına geldiğin zaman, bak bakayım, bak bunun alternatifi var mı? Ama o alternatif hayır tarafına. Şimdi size aziz kardeşlerim, bak biz olduğumuz zaman ne yapacağız Allah'ın izniyle anlatıyorum. Madde bir, önce bir defa bu körü körüne batıya bağlılık, sömürü ve tahakküm zihniyetini bırakacağız. Ya milli dış politika, kendi gücüyle kalkınma ve insan haklarına saygı bayrağını açacağız Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak bu bayrağı bize açtıracak. Madde bir. Madde iki. I M F otomatı otomatı filan. Hadi oradan. Biz bin yıllık Sultan Fatih'in torunlarıyız. Sultan Fatih'in torunlarıyız. Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Topunuz birden gel.
Biz kimiz? İş buradan başlıyor. Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Dünyanın efendisiyiz. Asırlar boyu bütün insanlığın saadetini temin etmişiz.
Milli selameti bilmek için, bugünkü olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakinen tanımak mecburiyetindeyiz.
Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden.
Meydanlarda yanan ateşleriz biz. Bir değil, bin değil, milyonlarız biz. Hama'da, Humus'ta, Halep'te, Şam'da yıkacağız Nemrutları, zafer yakında.